Nossos dedenizden hepinize sevgiler. Bugün sizleri benim çocukluğuma götürmek istiyorum. Biliyor musunuz çocuklar, bizim dönemimizde arkadaşlarımızla sokakta oyun oynar ve saatin nasıl geçtiğini anlamazdık. Yorgunluktan bitap düşer ve bir anda kendimizi evimizin önündeki kaldırım kenarına oturmuş halde bulurduk. Sonra hep birlikte büyük bir iştahla içimizden birinin annesinin getirdiği salçalı ekmekleri yerdik. İşte o yediğimiz salçalı ekmek bize göre her çeşit yemekten çok daha lezzetliydi. Bu nedenle çocukluğuma ait bir reklam filmini sizlerle paylaşmak istedim.
Salçalı ekmek. yetmişlerden seksenlere devrolan o eşsiz lezzet. Salçalı ekmek. Annelerin hayat kurtarıcısı, ağlayan çocukların en büyük ilacı. Salçalı ekmek. Sokakta oynanan oyunun en tatlı molası. Akşam yemeği telaşını önler, açlıkla sorunsuz baş eder. Tatmadan anlayamazsın, tattırmadan susturamazsın. Salçalı ekmek her annenin baş kahramanı. Tüm dolaplarda var.